Arkadaşlar merhabalar, Airdrop Akademi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size Herofi projesini tanıtıp whitelist başvurularından bahsedeceğiz. Videonun sonunda Launchzone üzerinde başvuruyu nasıl yapabileceğinize dair ayrıca bir videoda ekleyeceğiz. Bu videonun sonunda tıklayarak o videoya geçiş yapabilirsiniz. Çünkü farklı bir başvuru stili var. Launchzone'ın bir önceki projesi Step Hero'ydu. Yine benzer bir şekilde oyun tabanlı bir projeydi. NFT ile karıştırılmıştı. Bu da aynı şekilde Herofi ve benzer. Yine Launchzone üzerinde First Come First Serve ile alınacak. Dolayısıyla ben 17x Step Hero daha önce yapmıştı. Bunun da benzer bir beklentisi olacağını düşünüyorum. Şimdi oyun RPG tabanlı bir oyun. Role play game yani. Oyuncuların kurgusal bir sahnede farklı karakterlerin rollerini üstlenebildikleri oyun anlamına gelir RPG. Oyuncular belirli kurallar çerçevesinde oluşturulan karakterleri yöneterek bir hikayenin parçası olurlar. Bir rol oynarlar yani RPG tabanlı oyunlarda. Şimdi burada oyun içerisinde yani kendiniz level atlayabiliyorsunuz ve Rofi token elde edebiliyorsunuz. Rofi token bunların oyununda elde edeceğiniz token'ın ismi. Ancak bizim satın alacağımız token, yani IDO yapılan token farklı bir token arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim. Yine item kazanmak için oyun içerisinde farklı görevler yapabiliyorsunuz. NFT'ler kazanabiliyorsunuz. Bir battle arenalar oluşturabiliyorsunuz. Karşılıklı savaşmak için diyelim. Herofi nedir? Herofi şiddetli savaşların destansı kahramanların dönemi üzerine inşa edilmiştir. Çeşitli oyun modları vardır. Ve gerçek bir şekilde oyun içerisinde token ve para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda bir NFT markete de sahip. Oyundan elde ettiklerinizi NFT markette satışa çıkarabiliyorsunuz. Ve NFT markette herhangi bir item, herhangi bir BEP20 token'ıyla alınıp satılabilecek. Ancak tabii şu anda sadece BNB olacaktır. Daha sonrasında diğer tokenlarla alım satım eklenecektir. Şimdi dediğim gibi play to earn oyun, NFT kazanabiliyorsunuz, gamification, NFT'leri trade edebiliyorsunuz ve hero çıkarıp bunları evrimleştirebiliyorsunuz. Yol haritasına baktığımızda bu 2021'in 3. çeyreğinde oyunun kavramsallaştırılması ve geliştirilmesi, Herofi token satışı, 1000 testnet kullanıcısı, marketplace sürümü bunlar oldu. Quarter 4'te, yani 2021'in 4. çeyreğinde savaş ve trade özelliklerinin Android sürümü, farming'e başlanması ve 2022'de de yine iOS sürümü gelecek. Governance özelliğinin aktif olması. Yani governance yönetişim özelliğini sizin Herofi token tutanların oy verebileceği Herofi'nin geleceğine dair veya oyun içerisindeki belli geliştirmelere dair oy kullanabileceği bir sistem.
Partnerlerine baktığımızda burada önemli partnerleri görüyoruz. TK Ventures benim dikkatimi çekti direkt. Gem Hunter Ventures, LaunchZone zaten üzerinde çıkacak. Mayer Capital var. Siz de buradan bakabilirsiniz. Infinity Capital var yine. NFT marketinde trade için herhangi bir dediğim gibi token kullanılabilecek. NFT kazancının %50'si Rofi token buyback yapılacak bununla. Dolayısıyla toplam arz sürekli düşecek ve %50'siyle de LaunchZone token'ı buyback yapılacak. Token Economics'e geldiğimizde ikiye ayırıyorum. Biri Rofi token, diğeri ise Hero Egg token şeklinde. Rofi token oyun içerisinde kazanılıp kullanılabilecek token. Önceden belirlenmiş toplam bir jeton arzı yok ancak dolaşımdaki arz dediğim gibi buyback'lerle, jeton yakmalarla yönetilecek. Rofi token her kullanıldığında ise oransal olarak burada yazdığım şekilde dağıtılacak. Asıl IDO'su yapılacak token ise Hero Egg token. Hero Egg token'ın total supply'ı 520 milyon. Bunun 400 milyon token'ı private sale'de, 100 milyon token ise public sale'de satılıyor. Private sale'de 0.004'ten satmış. Biz 0.005'ten alacağız IDO'da eğer alabilirsek, yani %25 daha pahalı almış olacağız. Ancak vesting %60'ı unlock oluyordu private'te. Public sale'de ise %100 unlock olacak ve hemen satabileceğiz. IDO tarihini 6 Eylül olarak belirlemişler. Şimdi sistem Launchzone üzerinde belli görevleri yaptıktan sonra whitelist'e katılmak üzere verify olmuş olacaksınız. Ve daha sonrasında first come first serve şekilde bu kayıt olanlar içerisinden first come first serve şekilde 800 kişi alabilecek ve kişi başı 100 dolar allocation olacak. Bir önceki proje Step Hero'da yanılmıyorsam 20-25 bin civarında katılan vardı. Tabi bunlardan kaç tanesi IDO anında almaya çalışmıştır bilmiyorum. Ancak 20-25 bin kayıt yapan üye vardı. Kolay olacağını düşünmüyorum. Geçen sefer ben alamamıştım. Bu sefer yine şansımı deneyeceğim. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna sağ üstte ekliyorum ben katılım yöntemini. Katılım linkini de bu videonun altına da bırakırım. Diğer videoda da aynı şekilde anlatmış oluruz. Dilerseniz Telegram kanalımıza veya Twitter'ımıza katılabilirsiniz. Telegram'da çok daha tabii yakından ilgilenebiliyoruz. Anlık olarak cevap verebiliyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.